Göz tembelliği doğduğumuzda görme duyumuz, beş duyumuzun en önemlisi ama görme duyumuz tam gelişmiş olarak doğmuyoruz. Ee, hep halk arasında bebekler doğduğunda göremez diye bir inanış var. Aksine yüzde on beş yirmi düzeyinde görebiliyorlar bebekler doğdukları. Evet, yeni doğanlar. Annesinin yüzüne fiksasyon yapabiliyor, göz teması kurabiliyor ve görme duyusu hem beynin, gözlerin fiziksel gelişimiyle hem de öğrenmeyle on on iki yaşına kadar gelişiyor. Bunun tabii ki her aşaması aynı hızda değil. İlk altı ay çok hızlı öğreniyor. Yine ilk üç yaşa kadar beyin hızlı gelişiyor. Hem dediğim gibi göz yapısı hızlı değişiyor. Bu dönemde görme duyusu da hızlı gelişiyor. Aynı zamanda bu ilk üç yaşlık dönemin bir diğer önemi bizim için bu dönem çocuğun konuşamadığı, kendini ifade edemediği dönem. O yüzden gözle ilgili problemlerin objektif tanı yöntemleriyle, göz kontrolü, göz muayenesiyle tanı konma ihtimali, sadece o açıdan imkan var. O yüzden bu dönem hem hızlı gelişim hem problemlerin de sık görüldüğü dönem ve maalesef çocuğun da kendini ifade edemediği dönem. Yine bu dönemde halk arasında, anne babalar arasında maalesef işte kendini ifade edemiyor ki doktora da götürsem nasıl bakılacak gibi bir yanlış inanış var. Halbuki öyle değil. Her aşamada biz çocukların göz muayenesini yapıp gözlük ihtiyaçlarını tespit edebiliyoruz. Eşlik eden sinir tabakasıyla ya da gözün diğer yapılarıyla ilgili problem varsa onların da tanısını koyabiliyoruz. Bu ilk üç yaşın diğer bir önemi de bu dönemde dışarıdan gelen bilginin yüzde doksan kaynağı görme duyusuyla, yani gözlerle geliyor. En baskın duyumuz görme duyusu. O yüzden hem görme duyusunun iyi gelişmesi, iyi görmeyi öğrenmesi için hem de dışarıdan aldığı bilginin sağlıklı olması, kendinin farkına varması, fiziksel gelişimi, mental, sosyal gelişimi için görme duyusu çok önemli. üç yaştan sonra yine okul dönemine kadar görece olarak hızlı gelişiyor görme duyusu ama on on iki yaşında tamamlanıyor. İşte bu hayatın ilk on on iki yılında görmenin öğrenildiği dönemde eğer bu öğrenmeyi olumsuz etkileyen bir problem varsa, ki bunların en sık sebepleri şaşılık, gözlük numarası farklılığı ya da kapak düşüklüğü, katarak gibi diğer göz yapısal problemleri, bunlar göz tembelliğine sebep oluyor. Yani çocuk görmeyi öğrenemiyor bu dönemde. O yüzden çocukluk dönemindeki taramalar, kontrol muayeneleri, gözlük ihtiyacı varsa onun takılması çok çok büyük önem taşıyor.
Ee, yok, şaşılık yüzde seksen beş doksan çocukluk döneminde ortaya çıkıyor. Erişkin dönemde de yüzde on gibi bir olan, on on beş gibi erişkin dönemde de çıkıyor. Çocukluk döneminde ortaya çıkan şaşılıkların yaklaşık yüzde ellisinde, yani yarısında göz tembelliği de eşlik ediyor. Kayma olduğu vakit o gözü beyin kullanamadığı için geri kalıyor. O gözün gelişimi sekteye uğruyor ve o gözde görme diğer göze göre geri kalıyor. Maalesef iki gözle, iki gözde de göz tembelliği olabiliyor. Özellikle yüksek numaralı gözlük ihtiyacı varsa iki gözde de gözlük ihtiyacının neden olduğu bulanık görme göz tembelliğiyle sonuçlanabiliyor. Bunun tanısı çocukluk çağında konduğu vakit tedavisi de mümkün aslında. Toplumda yaklaşık, çok az değil, toplumda yaklaşık yüzde iki üç oranında tembellik görüyoruz ki bu Türkiye için kabaca iki buçuk milyon kişi demek.